Dizi Bahar artık en duygusal ve en kritik dönemecine girmiş durumda. Bir anlık hata, bir talihsiz kaza ve her şey altüst olur. Yıllardır anne olma hayaliyle yaşarken bir anda her şeyini kaybeder. Fakat bu acıdan bile ağır olan şey, suçun Bahar'ın üzerine kalmasıdır. Her zaman başkalarının yaralarını saran o iyi yürekli Bahar, şimdi kendi suçluluğunun ve yalnızlığının ağırlığı altında ezilmektedir. Kalbinin derinlerinde niyetinin temiz olduğunu bilse de, kader onu acımasızca suçlu ilan etmiştir. Evren içinse bu yaşananlar bir kıyametten farksızdır. Bir yanda Naz'ın gözyaşları, diğer yanda Bahar'ın sessiz çığlığı. İçinde büyük bir fırtına kopmaktadır. Adaletin mi yoksa kalbinin sesinin mi peşinden gidecektir. Zaman ilerledikçe Evren'in kalbi Bahar'ın masumiyetini yeniden hatırlamaya başlar. Aralarındaki o eski bağ, o derin sevgi yeniden alevlenir ama bu kez daha güçlü, daha olgun, daha gerçek bir hale gelir. Naz'ın hikayesi yavaş yavaş sona yaklaşırken, her bitiş yeni bir başlangıcı doğurur. Seren için yepyeni bir dönem başlıyordur, yeni bir doktor, yeni bir hikaye, yeni bir umut. Artık o eski kırılgan Seren yok, geçmişin yüklerinden arınmış, güçlü ve kararlı bir kadın olarak karşımıza çıkar. Diğer tarafta Aziz, yaptığı hataların pişmanlığıyla yanarken, Maral kıskançlığının ateşiyle tükenmektedir. Bu duyguların çatışması, dizide yeni bir dönemin kapılarını aralar. Ama hikaye sadece acının değil, yeniden doğan aşkların da hikayesidir. Çağla ve Harun arasındaki yakınlaşma, diziye taze bir nefes gibi gelir. Çağla'nın içten gülüşü, Harun'un kalbindeki sessizliği bozar. Bu aşk sade ama derin, içten ama güçlüdür. Her sahnesinde sıcaklık, samimiyet ve sevgi hissedilir. Ve sonunda, dört farklı yol tek bir noktada kesişir: Bahar ile Evren'in derin ve olgun aşkı. Çağla ile Harun'un saf ve taze sevgisi. Seren ile yeni doktorun umut dolu başlangıcı ve Aziz ile Naz'ın yarım kalan, acı dolu hikayesi. Bahar artık sadece bir dizi değil, duyguların, pişmanlıkların ve yeniden doğan aşkların hikayesidir. Her son, aslında yeni bir başlangıçtır. Her gözyaşının ardında bir umut saklıdır. Ateş, Bahar, düşmekten korkmayanların, yeniden ayağa kalkanların hikayesi.